Ben pembeyi alacağım. Pembe.
Hadi sor bakalım.
Altı yedi sıfır ballı. Sor bakalım adını.
Bana sen şimdi bilmece mi sordun?
Sor demek ki bunun adı ne?
Baban sorsun bir tanem, o okusun.
Aynen, ben okuyayım sen söyle.
Hadi ver babana.
Hadi.
Bak şimdi kitap böyle dursun. Dalda durur al tulum.
Baba, baba.
Allah. <laughs>
Dalda durur, alta tulum. Hı, baba. Alta tulum, dalda tulum.
<laughs> Ya baban sorsun.
Allah, ben söyleyeyim sen oku o zaman, tamam.
Hmm.
Ben söyleyeyim sen oku, olur mu? <laughs> Bu erkek, bu erken okur ha.
Söyleme, yine.
Erken okur bu var ya, öyleyse var ya.
Yine saldırı.
<laughs>
<laughs> Ağzını yerini dur güzel.
Ay.
Al. <laughs> Tamam, ben söyleyeyim sen oku.
Altı yediye kadar dedi.
Ona. <laughs> Bak şimdi. Ben söyleyeyim sen oku, olur mu?
Hayır, ben de.
Çünkü sen daha okumayı bilmiyorsun ya, o yüzden öğreteyim sana. Olur mu? Sen de bana öğretirsin.
Kızım sen okumayı bilmiyorsun ki, baban okuyacak da. Bir kere okusun.
Dalda durur al tulum.
Ben söyleyeceğim.
Tamam söyle.
Alda tulum, kalta tulum. Bana sor.
Ala boyanır. Hemen dalda durur al tulum.
Dalda tulum, alta tulum. Bana sor hadi.
Ala boyanır hemen elim.
Hmm, ala boya. Sen söyleme.
<laughs> Tamam tamam.
Hmm, alda durur, yukarıda durur.
Altta durur, yukarıda durur.
Altta durur, yukarıda durur. Boyanır. Bu ne bakalım bana söyle.
Yuvarlacık boyu var. Bak.
Bu ne?
Yuva, yuvarlacık boyu var.
Küre. Kiraz.
Bildin mi?
Evet.
Çevir o zaman, başka bakalım.
Almina baban sorsun lütfen ya.
Hani ilk baş ben ne güzel soruyordum, sen biliyordun.
Hadi baştan başlasın.
Hadi ben sorayım. Hadi.
En baştaki sayfadan.
En baştan başlayalım.
Hı hı.
Unutmuşum bakalım. Unutmuşum ben.
Sen bilecek misin bakalım?
Evet. Bu neydi lan, ben de unuttum. Elma.
Çilek.
Neyse hadi başlıyoruz. Soruyorum.
Ben söyleyeceğim.
Bak şimdi şu ev bunu tamam.
Bacağımı bacağımı götür.
İlk baş en baştakini soruyorum sana. Dur.
Soracağım.
Sorayım mı?
Sor.
Aldım al bir yemiş. Yiyen tadını bilmiş. Ama soracağım.
Hı.
Ben bilmece soracağım, sen bilebilecek misin? Bunun adı...
Aldım. Aldım bir de. Ağzıma soktum tatlı bir meyve. Ve ne bakalım çilek demekte.
<laughs>
<laughs> Yiyeceğim seni ha. Ne güzel boyamışsın sen onu ya.
Evet.
Kızım baban sana sorabilir mi bir tanem? Sırayla oynayın ya.
Tamam, bir tane ben sorayım, bir tane sen sor o zaman.
Tamam.
Tamam, ver o zaman. Hocam. Soruyorum. Hazır mısın?
Sus. Dikkatlice, dikkatli de sor, tamam.
Tamam, dikkat edelim. Başlıyoruz. Soruyorum. Karşıdan baktım dal gibi. Yanına gittim bal gibi. Sarı testi dalda durur. İçini balla doldurur. Bil bakalım bu nedir?
Armut de.
Armut mudur?
Green.
Green. Bir İngilizce söylüyor.
Armut durur, dalda durur. Hadi söyle bana. Bu ne?
Armut.
Armut.
Evet. Bildin mi?
Bilim.
Tamam.
Sıra babada.
Sıra babada. Aldım al bir yemiş. Yiyen tadını bilmiş. Tane tane say de ye. Kabuğunu, kabuğunu soy de ye. Bil bakalım bu nedir?
Elma.
Aferin kızıma. Evet, sıra bunda.
Sıra bende.
Tamam, sen sor.
Dalda durur evde. Boyanı şey bana söyle hadi.
Kiraz mı?
Kiraz, evet. Bu ne?
Bir şey söyleyeceğim. Doğrusunu söyle, unutmamış biliyor musun? Dalda durur yazıyor. Evet.
Unutmaz.
Dalda durur.
Al tulum.
Altılım ağzına sok, tatlı geldi. Tatlı ananası ye.
<laughs>
Aferin kızım. Ananas değil mi kızım bu?
Ananas.
Ne güzel boyamışsın. Bir gösterir misin annene?
Oldu bak.
Bak, annene gösterir misin?
Allah.
Ne güzel boyamışsın ananası.
Eline sağlık.
Aferin benim kızıma.
Bu şimdi sıra sende.
Tamam, çevir sayfayı.
Bak. Bak sen bunu, sen bunu, sen bunu böyle, böyle bunu göstereceksin.
Tamam ama bunu böyle.
Hayır hayır öyle değil, böyle.
Bahçelerin güneşi, portakalın küçük eşi, uzunca bir dalı var, şeker gibi tadı var.
Ballı.
Bunun adı nedir?
Portakal demek.
Portakalın yavrusu nedir?
Hı? Duyamadım. Evet, mendili. Bak bu ne?
<laughs> Mandalina mavi mi olur? Maviye boyamışsın.
<laughs>
Nasıl?
Mandalina hangi renk olur? Tamam, onu söyle.
Sarı.
Sarı olur evet, ama sen bilerek maviye boyamışsın değil mi?
Ama dedi demin boyarken.
Evet. Cevize bak.
Bunları boyamamışım.
Buyurun.
Bu ne biliyor musun? Erik.
Hayır. Hayır, bunu sorayım mı?
Bu da ceviz.
Hayır, ben soracağım.
Tamam, sen sor.
Altı dalda yedi dokuz ve altı dalda ağzıma soktum. Ballı, ballı bir şey gördüm. Babana ve annene sor gidelim demek. Değil. Bu ne? Bu bir, bu bir mandalin.
Hayır.
Portakal.
Hayır.
Ceviz.
Hayır.
Hı? Nar.
Hayır.
Erik. Erik.
Nar değil. Ne?
Erik, erik, erik.
Erik ha.
Bizim evimizde de erik var mı?
Erik şu an olmuyor, yaza doğru.
Ne?
Bir altı ay sonra. <laughs>
Bak şimdi bunu soruyorum. Al.
Ben sorayım. Bu sefer bende ama.
Bak.
Sırayla yapıyorduk hani.
Bak önce ben sorayım. Sonra sen sorursun. Olur. Çak.
Olur.
Sıra sende.
Hırsız. Ben polisim.
Ben, ben iyi bir hırsızım.
Sen hırsızın iyisi olmaz.
Ne?
Hırsızın iyisi olmaz. Hırsız hırsızdır. Hırsız kötü adamdır. Gel seni tutuklayacağım.
Hı. Gel misin?
<laughs> Tamam tamam.
Hırsız değil.
<laughs> Hemen ağlıyor. Ya tamam, şaka yaptım ya. Benim suçum ne? Polis bey, polis hanım. Aa, benim suçum ne? Beni kurtar. Help me. <laughs> Spiderman değil miydin sen? Sen Spiderman değil miydin?
Kahraman Ermeni mi?
Kahraman.
Ha, o zaman Spiderman'a dönüşelim.
Spiderman beni kurtarır mısın?
Görün değil.
<laughs> Lütfen beni kurtar.
Tamam. Ermeni seni tutukladı.
Almina beni tutukladı Spiderman. Oh, teşekkür ederim. Kollarım acımıştı.